Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarhaber.com'da özel haberler yapmaya devam ediyoruz. Web sitemizden bu haberleri 7/24 kendiniz de okuyabilirsiniz. Instagram'da da bu haberleri 7/24 paylaşıyoruz. Instagram'da da bizi takip etmenizi hararetle öneririm. Kamu İş Haber Instagram sayfasının linki video altında var arkadaşlar, tıklayın. Instagram'da bizi takip edin. Bu haberleri hiçbirini kaçırmazsınız. Bilginiz olsun. Tabii ki YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın ekranda bir sürü özel haberimiz var. Teker teker okumayacağım bunları çünkü hepsinin teker teker de videosu YouTube kanalımızda mevcut. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sonuç haberi ben şimdi bu videoda mor olan kısımda sonuç haberi sizlere sunacağım. Birinci haberimiz web sitemizden kamu işlerine ve memurlara üzücü bir haber. Detaylara gireceğim şimdi. İkinci haberimiz asgari ücret artışı ile en çok merak edilen sorulardan biri. Kamuda çalışan işçinin, memurun bu asgari ücret artışıyla maaşlara ne kadar yansıması olacak? Biliyorsunuz bu asgari ücrette vergi indirimleri oluyor. Kaç TL kime yansıyacak onun detayını vereceğiz. Ve az önce de resmi gazetede yayınlandı. Gelir vergisi dilimleri resmi gazetede yayınlandı arkadaşlar. Sırayla gidelim şimdi. Önce gelir vergisi, ardından asgari ücret artışı işçi ve memura ne kadar yansıyacak? Onun ardından diğer haberimize de size vereceğiz. Önce şu gelir vergisi 2024 resmi gazete dilimlerine bir bakalım arkadaşlar. Evet, Çağlar Durmaz yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin en iyilerinden biri Çağlar kardeşimiz. Geçtiğimiz Mayıs ayında hatırlarsınız bütün kamu çerçeve protokolünde imzalandığı anda bütün kamu işlerinin kurum kurum yeni YM'lerini, zamlı maaşlarını hesaplamıştı. Yine hesaplayacak Türkiye'nin en iyilerinden biri Çağlar kardeşimiz. Gelir vergisi 2024 dilimleri resmi gazetede yayınlandı arkadaşlar an itibariyle. Gelir vergisi matrah dilimleri ve oranları resmi gazetede yayınlandı. Maalesef vergi düzenlemesi olmadı arkadaşlar. Belki bir umut olur demiştik. Erdoğan'ın %100 bu rakamları arttırma yetkisi vardı ama arttırmadı. Bu da demek oluyor ki birçok kamu işçisi Nisan veya Mayıs ayında %20 gelir vergisine girecek. Bunun yanına memuru da ekliyoruz. Yani memur, kamu çalışanların hepsi, işçisi fark etmiyor. Öğretmeni, polisi, askeri, düz memuru. Nisan gibi %20 gelir vergisine girecek. Temmuz ve en geç Ağustos ayında da 27 gelir vergisine girecek ve maaşlar düşecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. 2024 yılı için 0 ile 110 bin TL bir geliriniz varsa %15 sizden gelir vergisi kesilecek. 110 bin TL sınırı var. 110 bin TL'ye girildiği anda %20 gelir vergisi hoş geldin diyecek ve maaşlarda yaklaşık 3000 TL civarı düşüş olacak. Geçen yıla göre bu düşüş yüksek olacak. Çünkü maaşlar Ocak ayında iyi bir zam geleceği için enflasyon farkıyla birlikte tabii ki kesinti de yüksek olacak. Bilginiz olsun. 110 bin ile 230 bin geliriniz varsa %20 gelir vergisi kesilecek. Ve 230 bin de Temmuz gibi girer kamu çalışanları.
Ve Temmuz gibi de ekstradan bir 1000-1500 TL'de gelir vergisi kesilecek. Yani Temmuz ayında özellikle işçiye, memura ekstra bir maaş zammı gelecek bildiğiniz gibi yine ikinci 6 ay olarak, ama orada gelen maaş zammı hiçbir işe yaramayacağını şimdiden söyleyebilirim. Çünkü 27 gelir vergisine girildiği anda zaten maaşlar otomatikman 4000 TL civarı 15 ile 27 arasında bir düşüş olacak. Yani 4000 TL %10 bile zam gelse maaşlara otomatikman %27 gelir vergisine girildiği için hiçbir işe yaramayacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Cumhurbaşkanı'nın %58 yeniden değerleme oranında %50 azaltma veya arttırma yetkisi bulunmaktaydı. Ancak yetkisini kullanmadı. Biz bu oranlar açıklandığı anda demiştik Erdoğan bu oranları arttırmalı, AK Parti bu oranları arttırmalı. Başkan Erdoğan elinde bu olay bildiğiniz gibi arkadaşlar, arttırmadı, bilginiz olsun. Yani arttırsaydı bu 110.000 TL dilimi %50 arttırsa yaklaşık 170-180 bin TL bandına, 230 bin TL bandı da yaklaşık kabaca bir 350 TL bandına çıkacaktı. Kolay kolay kamu çalışanları %20 gelir vergisine girmeyecekti. 27'de hatta son bir ay belki girebilirdi ama arttırmadığı için durum bu şekilde oldu arkadaşlar. Birinci haberimiz bu. İkinci habere geçelim. Asgari ücret artışı kamuda çalışan işçi memura kaç TL yansıyacak arkadaşlar? Şimdi buna bakalım. Bir tarafı kötü haberi verdik. Şimdi iyi haberi verelim ama bu iyi haber de öyle çok da iyi bir haber değil bence. Çünkü çok da fazla bir katkısı yok açıkçası. Maddi anlamda. Evet, asgari ücret artışı kamuda çalışan işçi memura kaç TL yansıyacak? Açıklıyoruz. 2024 asgari ücretinin 17.002 TL olmasıyla birlikte kamu çalışanlarının en çok merak ettiği soru 2024 asgari ücretin maaşlara ne kadar etki edeceği olmuştur? Özellikle memura ve işçiye. 2023 Aralık ayı itibariyle uygulanan gelir vergisi istisnası 2280 TL, damga vergisi ise 101 TL olmuştu arkadaşlar. Geçtiğimiz bu 2023 yıl için konuşuyorum. 2024 asgari ücretin Ocak ayı itibariyle gelir vergisi istisnası 2550 TL'ye çıktı. Damga vergisi istisnası ise 151 TL'ye çıktı. Yani damgada bir 50 lira civarı artış var. Vergi istisnasında ise kabaca 269 TL, 270 TL bir artış var arkadaşlar. Böylelikle kamuda çalışan işçiler ve memurlar için Ocak ayı itibariyle gelir vergisi için 269 TL, damga vergisi için de 50 TL olmak üzere maaşlarda 319 TL civarı bir maaş artışı olacaktır arkadaşlar. Kamuda çalışan memur işçiler Ocak ayı itibariyle 319 lira 87 kuruş maaş artışı olacak. Detayda daha da detaya girersek bilginiz olsun ama az önce de bahsettik. Bu olumlu taraf, bir de olumsuz tarafa bakarsak az önce de bahsettik. Gelir vergisi oranları 110.000 TL'ye kadar %15 gelir vergisi kesilecek ama bu rakam çok düşük kaldı. Özellikle kamu işlerinden örnek verirsek Ocak ayında zam alacak işler zaten 33.000 34.000 TL bandına çıkacak. Bunun yanına bir de ikramiye verilecek, hediye verilecek ilk aylarda ve böylelikle zaten 110.000 TL 3. ayda 4. ayda dolacak arkadaşlar gelir vergisi olarak. Ve direkt kamu çalışanları 110 bin TL açtığı için %20 gelir vergisine girecek ve %20 gelir vergisinde de maaşlar düşecek arkadaşlar. 3000 TL civarı düşecek, bilginiz olsun. Ve Temmuz gibi en geç Haziran ve Temmuz arası da 230 bin TL gelir vergisi artışı olacağı için, yani bu sınır geçileceği için direkt %27 gelir vergisine girilecek ve son 5-6 ay %27'den kamu çalışanları maaş alacak. Yani Temmuz ayında, Ocak ayında zam alacak işçi ve memur adına konuşuyorum. Kamu çalışanları Temmuz ayında alacağı maaş zammı yine hiçbir işe yaramayacak gibi görünüyor. Direkt vergiye gideceği için bir yerden gelecek, bir yerden gidecek arkadaşlar. Gelir vergisi dilimleri 2024'te böyle olacak ve kamu işleriyle memurlar Mart ayında %20 gelir vergisine girecekler. Maaşlar yaklaşık 3000 TL düşecek. Yine Temmuz'da ise 27 vergi dilimine girecekler ve toplamda 4000 TL civarı maaşlar maalesef düşecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Asgari ücretten yaklaşık 350 TL civarı ekstra bir maaş artışı gelirken, hatta 350 TL bile değil, 319 TL civarı, ama gelir vergisinden de çatır çatır maaşlar düşmeye devam edecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Türkiye'de en iyi ve en tarafsız bilgileri, haberleri bizden almaya devam edeceksiniz. 3 Ocak tarihinde Aralık ayının enflasyon rakamları açıklanacak ve biz artık orada asgari ücret de belli olacak. Son 6 aylık enflasyon belli olacak. Mart ayında maaş zam alacak Adalet Bakanlığı gibi işleri olmak üzere Ocak ayında zam alacak işçiye, memura, emekliye, bütün kamu çalışanlarına zamlı maaşları net bir şekilde hesaplayıp teker teker kurum kurum sizlere sunacağız. YouTube kanalımıza abone olun, arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin ve bizi Instagram'da takip edin arkadaşlar. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linki videonun altında var, tıklayın, Instagram'da takip edin. YouTube'da da kanala abone olmayı unutmayın. Ocak ayında görüşmek üzere. Zamlı maaşlarınızı teker teker kurum kurum, yemiye yemiye, ikramiye ikramiye, tediye tediye sizlere videolaştıracağız. Haber gireceğiz. Takipte kalınız.